Merhabalar. Keyfimin Keylerine hoş geldiniz. Keyfinizin Keylerine'nden Yasemin Ben. Merhaba Yasemin Hanım. Sağ olun bugün beni aldığınız için. Efendim, ben de Tolga. Ne demek? Bugün <laughs> sağlıklı ilişkiler konusunu konuşacağız. Sağlıklı ilişki deyince hocam çok fazla aşkla ilgili soru gelmiş haliyle. Evet. Halbuki Kendimizle ilişki var, aile ilişkileri var, iş ilişkileri var, arkadaşlık ilişkileri var, aşk ilişkileri var, toplumla olan ilişkiler var. Bir sürü ilişki modeli var. Kendinle olan var. Kendimle ilk, olanı ilk saydım. Ha, aşk saydım olsun falan. elbette. Çünkü kendimle ilişkimi oturtamadan başkaları olan ilişkimi zaten nasıl sağlayabilirim? Doğru onun istiyorsan. için en önemlisi, onun için birazcık istersen ilişkileri konuşalım. Okay. Ondan sonra sağlık kısmına geliriz. <laughs> sonra <gülüyor> Allah sağlık verirse. Ben ilk önce arkadaşlar şey bir açıklama getirmek istiyorum. Aşk ilişkileri niye bu kadar popüler, niye bu kadar gündemde ve her zaman öyle kalacak? Çünkü aşk ilişkisi kadar sizi çabuk ödüllendiren hiçbir ilişki tipi yok. Evet. Mesela iş Yasemin tamam mı? Bir yere getirmen lazım. Bir şeyler yaşaman, biraz emek vermen vesaire gerekiyor. Aşk ise durumsal. Yani sen gerçekten o hormon düzeyine gelip o kokteyli yaşayabiliyorsan sen zaten o an ödülünü baştan alıyorsun. Aşkın kötü tarafı önden ödül verip sonra eziyete dönüşüyor olması. Evet. Öbürlerinde belli bir eziyet çekip aile ilişkisinde <laughs> de, kendine ilişkinde de, iş iş ilişkisinde de, arkadaşlıkta bile önce bir şey yapılandırıyorsun sonra sefasını sürüyorsun. İnsanlar da şunu diyor ya diyor kardeşim şimdi sürekli böyle yavaş yavaş büyüteceğim şeyler yaşayacağım ama büyük bir şey yaşayayım ya onu koruyayım ya da o kadar sık yaşayayım ki manyak olayım diyor. Tamam mı? Yani bütün hikaye şu. Aşkla beni uyuşturun diyor. Tamam mı? İşte bu yüzden. Bir de aşkın pazarlaması da çok iyi yapılıyor. Tabii canım. Çünkü ürüne direkt bağlayabildiğim bir şey. Tabii. Mesela pırlanta koşu peşine koşuyor herkes. Evet. Pırlanta dediğin eskiden sanayide kullanılan elmaslardan artan parçalardır. Bu parçaları nasıl satarız? Çöpe mi atacağız diyorlar. De Beers firması 1920'lerin sonunda diyor ki bunları atmayın ya. Ben bundan yüzük yaparım. Evet. Evet. Ve Bunu elmas de. çok sağlam olduğu için hani ölümsüz aşkı sembolize ettiği için herkes şu an pırlanta alıyor. Komik olan ne? Parçası olduğu elmastan daha pahalı hale geldi pırlanta. Yani adam sanayiye bu kadar elmas alıyor, şu kadar pırlanta yüzükten daha pahalı. Yani anlayacağın aşk bayağı satılabilir bir şey. Evet. Bu arada kötülemiyoruz. Aşkla ilgili bölümlerimiz var. Orada çok seveceğim ve minnoş davrandığımız konuşmalarımız var. Siz istiyorsanız onlara da bakın. Evet ama ne olursa olsun ya ilişki dendiği zaman sağlıklı ilişki dendiği zaman aşkın olmasını tabii ki anlayabiliyorum ben bundan daha normal bir şey kimse oturup da benim patronumla ilişkimi konuşmayacak böyle soru sormayacak bu yani biz de ister istemez o ilişkiyi daha kısa tutacağız haliyle. Şöyle Anlatırken. yapalım mı bak senle önce sağlıklı ilişki nedir onu bir konuşalım. Evet. Şimdi sağlıklı kelimesi bizim için konformist bir anlam taşıyor aslında değildir senin bugün koşup koşup çok yorulup bacakların ağrıması da sağlıklıdır. Doğru mu? Çok lezzetsiz bir şeyi sağlıklı olduğu için yemen de sağlıklı. İşte zaten burada bu ayrımı da konuşacağız. Böyle sorular da gelmiş. Hani sağlıklı ve sağlıksızın tanımını neye göre yapıyoruz diye. Şimdi bize göre sağlıklı olan hep şeyi de konuşuyoruz ya. Hani kişisel gelişim yolu her zaman iyi hissetmekle ilgili değildir ama hissetmekte de iyileşmekle ilgili evet. diye. Dolayısıyla bizim sağlıklı dediğimiz şey Tartışmayı da sağlıklı bulacağız. Biz bütün tatsız diyebileceğimiz dışarıdan duyguları yaşamaya da biz sağlıklı diyeceğiz. Ama insanlar hep mutlu olmanın ve aman sorunsuz ilişki aman biz tartışmıyoruz bile tarzı ilişkileri daha sağlıklı buluyorlarsa onlarla ters köşe olacağız belki de. <laughs> Aynen öyle. Şimdi orada sağlıklıyı keyifliden ayıralım bir kere. Evet. Kesinlikle. Sağlıklı keyif verebilir. Sağlıklı her an keyifli olmak zorunda değildir. Evet. Aslında böyle bir ayrım var Peki ama keyifsizlikle de okey olmaktır aslında tabii, tabii. sağlıklı. Çünkü aslında konuşudur. Sen bu işe niye başladın? Mesela bir ilişki, ailenle, arkadaşlarınla, sevgilinle, işinle vesaireyle başladığın bu ilişki bir amaca hizmet etmek üzere oluştu. Hizmet ettiği amaç ne? Bu ilişki sayesinde bugün olduğum noktadan daha iyi bir yerde olacağım diyorsun. Herhangi bir anlamda olabilir. Daha iyi korunuyor olabilirsin daha variyet içinde olabilirsin. Daha çok eğleniyor olabilirsin. Daha çok atıyorum kendine güveniyor olabilirsin. Daha kapsanıyor olabilirsin. Fark etmez. Fakat bunun için yola çıktıysan, yolda kötü giden her şeyi bunun için ödenen bir bedel olarak düşünün arkadaşlar. Sağlıklı ilişkinin ilk tanımı şudur. Baştaki kuruluş amacını kaybetmemiş ilişki sağlıklıdır. E, Sana sonsuz katılıyorum ama bu her kötü şeyi de ayırmak gerekiyor. Kötü giden Dediğin zaman bile benim içimdeki sağlık tanımında bazen kendi içinde bir şey kötü gidiyor olabilir ama birlikte olduğun insanla, arkadaşın da olabilir bu, eşin evet. de olabilir, ailen de olabilir. Güzel iletişim kurabiliyorsam eğer ve bunun kötü gittiğinin iletişimini kurabiliyorsam ve o da daha iyi olması için çaba gösteriyorsa Hı. yine sağlıklı bir ilişkidir bence. Dolayısıyla illa kötü gidiyor olması... Şöyle ikiniz de bunu bitmemeye layık buluyorsunuz evet. demektir. Onda bir sıkıntı yok. Benim tek dediğim şu bir kişiyle diyelim sen bir yerde tanıştın. Diyelim mesela ne olsun arkadaş ilişkisi. Ve sen onu o kişiyle iyi vakit geçirdiğini, onunla mutlu olduğunu fark ettin. Ve o kişiyle bir ilişkiye girdin, bir arkadaş ilişkisine başladın. Bu ilişki senin ihtiyacına göre ya da onunla yakın olma olmana göre mekan olarak azalabilir, artabilir. O bir dalga şeklinde devam eder. Ama o senin kafana artık arkadaş olarak yazılmıştır ve çok masumdur. Niye? Ben iyi vakit geçirmek için onunla tanıştım yerden itibaren. Artık hayatıma bunu kattım diyorsun. Fakat bir süre sonra o ilişki diyelim şekil değiştirdi. Hı. Ne oldu? Bir taraf menfi davranmaya başladı veyahut da bir taraf kopuk davranmaya başladı vesaire. O noktada ilişkinin Yenisini kurman gerekiyor sağlıklı devam etmesi için. Evet. Yani bugün eski dostluklardan menfaate dönenler. Ya o kişiyle şunu da yapabilir miyiz? Ya o kişiyle uzaklaşacaksın ve başka biriyle kuracaksın o ilişki. Ya da o kişiyle bunun iletişimini kurup e, o, o bağı koparıp yeni bir bağ da oluşturabilirsin. İşte zaten sıkıntı tam burada. Şimdi biz diyelim seninle arkadaş olarak başlıyoruz. Devam ediyoruz ilişkiye. ...bir süre sonra müthiş bir menfaat ilişkisine dönüşüyor. Hı hı. Artık arkadaş yok ve biz bunu asla birbirimize itiraf etmeden arkadaş taklidi yapmaya devam ediyoruz. Evet. Bu noktada ilk işine gelmeyen, bu ticaretten ilk zarar gören kişi ihanete uğradığını düşünüyor. Hı hı. Halbuki ilişkinin şekli değiştiğinde objektif bir şekilde bakıp benim yeni ilişkim bu diyebilmen lazım... Özellikle evliliklerde çok büyük sıkıntı. Bu aslında şey evliliklerde de öyle. Bizim aslında ilişkilerde gizli kontratlarımız var ya. Evet. Aslında bu gizli kontratları de değişebilirler bunlar zamanda. Evet. Onun için bunları konuşmak çok önemli. Evliliklerde de öyle. Çünkü biz birbirimize bir söz vererek başlayabiliriz. Ve o sözü tutamayacak olabilirim daha fazla. Aynen öyle. Bunun... İletişimini kurduğun zaman iki tarafta okeyse devam etmeli ve iletişimini kurmuyorsan da bitmeli. İletişim sözlü kurulmak zorunda bile değil. Sadece yalan söyleme. Evet. O Mesela sen beni niye aramıyorsun şekerim? Çünkü sen de beni aramıyorsun ve biz zaten yıllardır ortak bir konumuz yok. Hı hı. E ben seni doğal olarak aramam çünkü paylaşım zeminimi kaybetmişim. Evet. Bak bu şeyde çok olur. Asker arkadaşlıkları, okul arkadaşlıkları yurt dışında atıyorum yaşayanların Türkiye'ye döndüğünde kaybettiği arkadaşlıklar vesaire. Çünkü artık arkadaşın sebebi yok olmuş. Bir de şey de çok fazla oluyor. Bu tarzda çok fazla soru geliyor bana. Onlar beni arkadaşlık ilişkilerinde onlar beni istemiyorlar da işte bilmem sanki kendine diyorum ki sen aslında onları istemiyor olabilir misin en başta dediğim diye sorduğum <laughs> zaman mesela evet diyor. Farkında değil insan. Yani o kadar takılıyoruz ki biz karşımızdaki istemiyor Aslında senin de ona karşı duyguların değişti. Herkes farkında. Farkında mı diyorsun? Farkında ya. Niye farkında biliyor musun? Sen bunu söylediğinde hemen evet diyor çünkü. Farkında derken evet. Ya Ya sen şu güne kadar ya Yasemin bir laf ettin acayip aydınlandım diyen birini gördün Hayır mi? onu demiyorum. Ama fark hatırında değil yani. Yok hatırında. Bak kendine itiraf etmeme gibi bir kabiliyeti var insanın zaten uzun süredir ilişkinin bu hale geldiğinin farkında ve bunun acısını çekiyor. Sonra bunu örtbas etmeyi öğreniyor. Yani önce acı var sonra inkar var. Senin dediğin nokta inkar esnasında yaşanan şey. Ama önceden fark etti zaten. Burada hikaye şu. İşine yarayan birini ya da bir ilişkiyi kaybetmek istemiyorsun. Evet. Tamam. Fakat sen karşındakinin işine yaramayınca ilişki kopuyor. Dolayısıyla arkadaşlar dünyadaki her ilişki menfidir. Menfi kötü bir kelime değil. Menfaat bazlı demek. Yani sizin şahsınızla ilgili bir çıkarınız olması gerekiyor. Ama bu çıkar eğlenmek de olabilir. Yani bu çıkar sevilmek de olabilir. Fakat bu verdiğiniz şey artık istenmediğinde ya da siz istediğinizi alamadığınızda bilin ki bu ilişki yaşayamaz. Ve yaşamamalıdır. Dolayısıyla bir kişiyle 20 yıllık ilişkiniz esnasında 15 farklı fazla ilişkiniz olabilir bir hafta içinde bir kişiyle üç farklı ilişkin olabilir ya da bir kişiyle beş yıl aynı ilişkin olabilir. Buradaki problem şu ticaretimiz devam ediyor. Herkes para, güç vesaire kayırmak olarak düşünüyor ilişki. Hayır o değil. Mesela annenizle babanızla bile. Ya sen onun evladısın içgüdüsel olarak ve sen sana harcadığı mesai ve emek yüzünden zaten sana bağlı. Sen de bebekliğinden beri şu kadar bir adamsın tamam mı ya da kızsın. Diyorsun ki ulan bunlar olmasa öldük biz diyorsun. Sokakta adamlar yürüyor sekiz katın senin. Sen de ebeveynle bağlanıyorsun. Hem genetik hem sosyal olarak. Sonra diyorsun ki babamla annemle ilişkim şuraya gitti, buraya gitti, buraya gitti. E, menfaat bozuldu. Sen artık 20 yaşında bir delikanlısın ya da bir kızsın tamam mı? Senin artık onların sana yemek getirmesine, seni barındırmasına ihtiyacın olmayınca... ...bir bakıyorsun ailenin iki haftada bir aramaya başlamışsın. Orada sorun şu... Artık yeni evlatları olarak yeni ilişkiyi kurup ailenin de senin de buna alıştığın durumda sen 90 yaşına geldiğinde bile onlarla iyi ilişkisi olan bir evlat olursun. Ya bu söylediğin şey şöyle zor olabiliyor özellikle Türk ailelerinde samimiyet çok fazla sınır aşımıyla karışabiliyor ya. Bizde bu... sınır aşımı yok, bizde narsistlik var. Sınır aşımı değil, bu narsistlik mi var ailelerde? Evet. Neden? Şu... Yok hepsinde yok tabii ki ama şu var adam bahçedeki ineğiyle kendi çocuğunu malı olarak görüyor. Diyor ki ben doğurdum mu? Evet. Ben besledim mi? Evet. Ben büyüttüm mü? Evet. O zaman benim. Şimdi bunu dediğin zaman karşındakinin bireyselliğini çiğniyorsun zaten. Narsizm burada başlıyor. Ve sen o çocuğu kendi kriterlerine göre büyütüyorsun ve çocuğun bunu dışına çıkmasını istemiyorsun. Bak bir laf var kız vermek diye. Buna yani... niye çok şaşırıyorum biliyor musun? Yani Türk toplumları dediğin zaman gerçekten Allah inancı olan insanın İlk. aslında e, bu sahiplenmeyi yapmıyor olması gerekiyor gibi geliyor bana ama bir yandan da Türk toplumu tipik bir Türk aileyi Hı -hı. düşündüğüm zaman Müslüman bir aileyi düşündüğüm zaman çünkü onlar da böyle çok sahiplenici ve şey olabiliyorlar o zaman gene böyle Allah'ın inancıyla ile şey ar aradaki kopukluğu yaşıyorum. Kimse kendisinden bekleneni elde etmeden ölmez yani kendi atası kendi anası babası ondan hizmet bekliyor ya Hı -hı. veyahut da bir ailenin parçası ol toplumun parçası ol. Yani kendi çemberine hizmet et diyor. O da bunu ne ile yapıyor? Ben de çocuğum olduğunda ona hizmet ettireceğim diyor. Aslında burada Allah kitapla ilgili bir şey yok. Buradaki tüm hikaye şu. Madem bana yapıldı, ben de bunu istiyorum. Ben de hak ediyorum. Hani ben babama saygı gösterdim, şimdi oğlum da bana saygı göstersin gibi bir mantıkla ilerliyor. Ve tüm sosyal iskelet bunun üstüne kuruluyor. Dikkat et o dediğin kayboluyor. Nerede biliyor musun? 1 artı 1'in icadıyla. Çünkü insanlar artık yaşamak için 40 kişiye ihtiyaç duymayınca. 40 kişi diyor ki aga ben seninle uğraşamayacağım. Ya diyor dayımsın amcamsın babamsın fark etmez deyince. O dediğin problem Türkiye'de yavaş yavaş yok oluyor. Tamam bir de bu menfaat mevzusunu. Hani aileler çocuklar aileleriyle yaşıyorlar diye ailelere karşı hmm. yani baskı altında hissediyorlar. Diye de seslerini çıkaramıyorlar ama yine bir menfaat ilişkisi var. Menfaat Sen de onun evinde var. kalıyorsun. Lafa evet. bak senin her çamaşırın yıkanacak, üç öğün yemek konacak, hı hı. kendi odan olacak. Doğal gazı ödemeyeceksin, bilmem neyi yapmayacaksın. Sonra diyeceksin ki bu insanlar akşam benim geldiğim saate karışıyor. Ya adamın da bir çıkarı olmak zorunda. Evet. Şimdi o da kendini şuna ikna ediyor. Evet benim oğlum sakallı. İşte atıyorum koca bir adam ama hala benim çocuğum diyor. Çünkü o da bir şeylerin yanlış olduğunu farkında. Elinde bildiği tek şey sana 12 yaşında davrandığı hali. O ona devam ediyor. Sen bu sefer evde kaldığın için buna eyvallah diyorsun. Gene sağlıklı. Arkadaşlar menfaatinizi biliyorsanız, ne verdiğinizi ve ne aldığınızı biliyorsanız ve bunu verip alamadığınızda fark edip yeni bir ilişki tanımlıyorsanız ya da ilişkiden çıkıyorsanız sağlıklıdır. Peki ilişkide kontrolü bıraktığım an sağlıksız şeyler başlıyor ve Hı. ben bırakmak istemiyorum. Ne yapmalıyım diye bir soru gelmiş. İlişkide kontrol yoktur. İlişki tenis maçıdır. Yani sen karşı tarafın topu nereye atacağını ancak o vurduktan sonra görebilirsin. Yani sen onun raketini kullanamayacağın için sen kontrol etmiyorsun aslında, kaçıyorsun. Sen ilişkinin gerçek yüzünü göstermesi ihtimalinden kaçıyorsun büyük ihtimalle. Korumak istediğim bir format var onun dışına çıkan yeni davranışlar, yeni şekiller olduğu zaman onları ya öfkeyle ya geri çekilerek ya kaçarak görmezden gelip mevcut statikoyu koruyorsun. Evet. Dolayısıyla aslında yapay bir ilişki yaratmış oluyorsun otomatik olarak. Uf. Bak vatanseverlik bile bir ilişkidir. Vatanına senin aranda. Bugün bir karış toprak etme, ekmemiş, bu vatan için hiçbir gününü feda etmemiş. Herhangi bir şey, savaşmak zorunda değilsin. Bir çocuğa ders Tabii verebilirsin, yani. bir ağaç dikebilirsin. Bunu yapmamış adamın vatan sevgisi bile kurur. Çünkü ilişki yok ortada. Bugün bağlı yani olduğun... ilişki kurmak için emek mi var? Evet. Çünkü emek bak, emek eşittir verdiğim. Bunun birazı zaman, birazı efor. Gene şeye mi geliyoruz? Emek vardır ama çaba, çabaladığın nokta ...sağlıksıza evet. doğru giden nokta oluyor. Yani bugün hiç emek harcamadığın bir ilişkine sırf adı güzel diye ya da onun öyle güzel olduğunu zannettiğin için sırf hayatında kalsın diye çabaladığında kendini ve karşındakini zehirliyorsun. Kim olursa olsun. Ama bir emek verdiysen o senin için kıymetli hale geliyor zaten. Kıymetli hale geldiği için ilişkin devam ediyor. Karşı taraf için de sen kıymetliysen kalıcı bir ilişkin oluyor. Bu her şey için geçerli. Bugün arkadaşlar bir ilişkiyi düzeltmek istiyorsanız kendinize şu soruyu sorun. Neye emek verebilirim? ve emek verdikçe kıymetlendiğini görürken karşıdan da beklediğiniz emeği ifade edin. Bunu yaptığınız zaman kişi bunu vermeye razıysa, siz de çalışmaya razıysanız orta yeni bir ilişki çıkarırsınız. Ama iki kişinin de emek vermeye niyeti yoksa bırak kalsın. Bugün senin 10 sene önceki en iyi dostun, çalıştığın şirket 10 sene sonra seninle olmak zorunda değil. Peki Geçmiş travmalarım ve baba sorunlarım hiçbir zaman sağlıklı olmayacağını gösterir mi ilişkilerimin diyor Betül. Yeni ilişki tanımla Betül. Yani yapacağın şu. Senin o travmayı yaşadığın ve o ilişkiyi yaşadığın baban diyelim versiyon bir. Okey çok iyi. Sen diyeceksin ki benim o babamı gömdük. Yani fiziksel olarak değil zihinsel olarak. Diyeceksin ki böyle bir adam var. Elimde net veriler şu. Beni büyüttü bana baktı huyu şu suyu bu. Benim hakkında böyle düşündüğünü düşünüyorum. ...bu adamı sevebiliyor musun? Ona bak bir daha. Yani o travmaları ve her şeyi bir önceki kişiye havale et. Fakat sen bunu yaptığında karşındaki kişi de... ...senin versiyon ikini tanımlayıp... ...travma yaşattığı kızı değil de... ...artık yaşı daha büyük, daha saygın, daha bilge... ...biriyle yeni ilişki kurmaya hazırsa bunu yapabilirsin. Yani anlayacağınız ilişkiyi bozmak bir kişi gerektirir. İlişkiyi kurmak iki kişi gerektirir. Ama şunu söyleyeceğim. Şimdi bu söylediğin şey çok kolay... Söylemesi kolay evet. ama yani geçmişteki şeyi gömdün ettin dedin. Gömmüyorsun sadece yeni bir başlangıç i̇şte yapıyorsun. İşte biliyorum ama yok sonuçta aş mı diyorsun yani hani bunu buradan geç diyorsun ve insan oradan Hı. çok kolay geçemeyebiliyor. Hayır çok kolay geçiyor biliyor musun? İtira ben de böyle şey gibi bir anda atladım Müge Anlı programı bir de şey <laughs> değiyorsa geçiyorsun bak her şey kendi naturasında tabiatında tamam, devam de ediyor. Tamam diyorsun diyorsun. Yani, yani o kadar... karşındaki insanın gerçekten Hı. ama yani karşındaki insanın da bunu aştığını, yani sana gene aynısını vereceğini düşünmüyorsan geçebiliyorsun Sorun bence. Sorun yok. Sen kendine ilgili kısma odaklan. Yani diyorsun ki ya benim bir babam var mesela o örnekten gidelim. Ya ne olursa olsun ben bu adamı çok seviyorum ve bu adam hayatımda kalsın istiyorum. O olmadığı bazı günler onu çok görmek istiyorum diyorsan ...senin gerekli yakıtın vardır bunu aşmak Hı -hı. için. Sen versiyon 2'yi tanımladığında babana bir zeytin dalı uzatırsın. Baban da ya ben kızım olmadan yapamam diyorsa bir ilişki olur zaten. Yoksa versiyon 1'de kalırsın zaten. Bütün hikaye budur. Akraba akreptir diye bir laf var arkadaşlar. Çünkü birbirine yatırım yapmayı reddeden ama sıfatsal olarak... ...birbirinin akrabası olan insanlar arasında en büyük problemler yaşanır genelde. Özellikle ikinci, üçüncü derece akrabalar... Onlarla bile iyi geçinmenin yolu emek birliği. Yani ben sana emek vereceğim, sen de bana emek ver. Böylece ilişkimiz bir kıymet kazansın. Bak dikkat et iş ortaklıklarında da iki tarafın masaya iş için vazgeçilmez bir şeyler getirmesi ve işin bu sayede olması durumunda ortaklık devam eder. Aslında her ilişki bir iş ortaklığıdır. Biz seninle podcast çekiyoruz. Hı hı. Biz evet iyi arkadaş olabiliriz, sohbet ediyor ve podcast çekiyor olabiliriz. Fakat biz bir gün farklı şeylerden hoşlanan, atıyorum podcast çekmeyi de sevmeyen insanlar olduğumuzda ya podcast ilişkimiz biter ya arkadaşlığımız biter. Evet. Ama bunu ayırdığın zaman kimse kimseye kırılmaz. İşte evet. Yani çok daha duygusal bakıp o bana şunu yaptı. sen senin çok net söylediğin şey kurban rolünde olmayıp olanı olduğu gibi gördüğün zaman zannettiğin kadar aslında seni üzmez hiçbir şeyden çıkmak. Ya, daha başlamak. doğrusu üzer ama haklı bir sebepten dolayı. Evet. Orada hikaye şudur. Biz kazandığımız her insanı korumak zorunda hissediyoruz arkadaşlar kendimizi. Bizim kazandığımız insanlar o karede, o an sadece bizim dostumuz veya babamız veya arkadaşımız veya patronumuz vesaire. Bu kare bittiğinde yeni bir karede siz de yenisiniz zaten. Yani şunu demek istiyorum. 10 sene önceki kendinizle karşılaşsanız çoğu konuda hemfikir olmayacağınızı bile bile 10 sene önceki arkadaşınızın hala bugün aynı kalmasını bekliyorsunuz. Aynı şeyleri sevgililerimize de yapıyoruz. Ve diyorum ki şunu asla unutmayın. İlişkiye ihtiyacımız varsa ilişkiye ihtiyacımız vardır. En son ilişki yaşadığımız kişiye değil. Hatta tam tersi o kişiler işte hayallerimin insanıydı, hayallerimin arkadaşıydı bilmem ne bizi geride tutuyor aslında. Evet. Ya onu bırak hayalini aynı mı? Değil canım. Mesela ben değil. size bir şey söyleyeyim. Çok uzamış, uslusamış bir insanın en büyük hayali bir bardak sudur çok üşüyen bir insanın hayali güneştir. Şimdi o adam ısındıktan sonra hayalinin güneş olmasını bekleyebilir misiniz? Dolayısıyla aslında ortada ne istediğini bilen yani kendiyle ilişkisini doğru kurmuş olan iki birey ya da ikiden çok bireyin ortak sosyal veyahut da gönülsel ya da maddi menfaatlerle bir araya gelmesi durumudur ilişki. Ve bunun inkarı sağlıksızdır. Bugün dünyada hiçbir sebebi olmadan birbiriyle ilişkisi olan obje bile yoktur. Dolayısıyla bu gerçeği bildiğinde senin çevren sürekli değişir. Birileri girer, birileri çıkar, birileri hep kalır. Ama sen hiçbir zaman ilişkiyi devam ettirmek için çaba harcar halde olmasın. Gidene güle güle dersin, gelene merhaba dersin. Ve bazı bitenler tekrar başlarlar. O yüzden tek yapman gereken kendinle ilişkini doğru kurup bu kurduğun ilişkideki o anki senin doğru fotoğrafını çekip. Ne istediğini, ne istemediğini aynen. ihtiyaçlarını bilip. En azından bir yere kadar. En evet. azından Ahmetten ne istediğini bilip. Hı hı. Yani ben her istediğimi bilmiyorum ama bu adamdan eğlence bekliyorum. Çok eğleniyorum diyebil kendine. Ya da dertlerimi anlatıyorum da ne bileyim. Benle aynı hobileri vardı. Aşk yaşıyorum da hiç fark etmez. Ya da ben bu şirkette niye kalıyorum biliyor musun? Çünkü çok iyi prim veriyorlardı. Adını koyduktan sonra kurban rolüne giremezsin zaten. Evet. Bitirelim mi? Evet. Hadi bakalım. Gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.